Evet. Bu videoda AktifPOS programında e-fatura giriş yapmaya devam edeceğiz. Bir önceki videoda bir tane fatura girmiştik tek kalemlik. Bu videoda da biraz daha farklı bir fatura gireceğiz. Daha çok kalemli bir fatura gireceğiz. Tıklayalım belgeye. Buradan sağ tık. E-belge. Ben yükleniyorum. Yükle dosyadan diyorum. Siz yükle diyorsunuz. Devam ediyoruz. İkinci faturadan devam edelim. Aç diyelim. Şimdi burası da biraz daha farklı bir fatura. Daha çok ürün gelmiş. Şimdi burada farklı olacak durumlardan bir tanesi şu. Fark ettiyseniz burada bir barkod var. İlk olarak bunu dikkatimizin çekmesi gerekiyor. Ve burada barkod ile eşleştir diye bir flag var. Bu işaretlenip kaldırılabiliyor. Metro Gross Market'ten bir ürün, bir fatura geldiği zaman buradaki ayarlar saklanıyor. Çünkü bu firma bir fatura kestiği zaman her zaman aynı şekilde kestiği için buradaki ayarlar sürekli hatırlanıyor bir sonraki faturada. Fark ettiyseniz bu firma çok güzel bir şey yapmış. Bizim için bu ürünlerin tane tane barkodlarını göndermiş. Bu çok iyi bir şey. Neden iyi bir şey? Çünkü barkod ile eşleştirme yapabiliriz biz burada. Yani eğer bu ürünler sizin sisteminde halihazırda zaten varsa otomatikman barkod ile eşleştir diyerek şu alanı kullanmasını sağlayabiliriz. Ama fark ettiyseniz şöyle bir şey oldu. Ben burada barkod ile eşleştir dediğim zaman bu şu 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 barkod tanımsız diyor. Bu oradaki alan, yani ilk alan, örneğin satıcı kodu seçmiş olsaydık 33 11 22 barkodu tanımsız diyordu. Halbuki aslında bunu kullanmaması gerekiyor. Buradaki üretici kodu kullanması gerekiyor. Çünkü biz şu an barkodla eşleştirmeye çalışıyoruz ve birinci eşleştirme alanımız üretici kod olması gerekiyor. Üretici kodu seçtiğim zaman şöyle bir hata almaya başlıyorum. Şu şu barkod tanımsız diyor. Bu aslında iyi bir şey. Yani bizim bu ürün test sistemi olduğu için buradaki ürünler bizim sistemimizde olmadığı için bunları eklememiz gerekiyor. Büyük ihtimalle sizin sisteminizde var olduğu için otomatikman bunlar otomatikman sizde zaten eşleşecek. Bizde şimdi olmadığı için ben şöyle bir şey yapacağım. Fark ettiyseniz burada işlem yap denilen bir alan var. Ben buradaki bütün ürünlerin açılmasını istiyorum. Yani bu sisteme eklenmesini istiyorum. O yüzden şöyle işlem yaplarını işaretliyorum bunları. Eğer burada çok varsa tümünü işaretleyi kullanarak da seçebilirsiniz. Fark ettiyseniz burada stok ekle hata düzelt diye bir yer var. Bunu tıkladığım zaman, hatta şimdi şöyle yapalım. Şunlardan bir 3-5 tanesini kaldıralım. Stok ekle hata düzelte basalım.
Şimdi gerekli işlem yapıldı. Ne oldu bakın farkındaysanız. Buradaki ürünler otomatikman sistemde açıldı. Yani sistem bunu sizin yerinize açtı. C62 birim koduyla. Eğer bunlar yanlışsa da bunları elle açmakta büyük fayda var. Yani adet diye göndermediyse size, farklı bir şekilde yolladıysa bunları elle açmamız gerekiyor. Ama buradaki bu faturada her şey çok intizamlı olduğu için bakın yarısını açtık. Diyelim ki bunlar da size yeni gelmiş. Yani ben burada şunu simüle etmeye çalışıyorum. Bunlar sayıda zaten vardı. Ama bu ürünleri de aldınız. Bu ürünler de size yoktu. Yeni satmaya başlayacaksınız. O zaman şöyle yapıyorsunuz işte. Bakın bunun üstüne geldiğiniz zaman burada herhangi bir hata çıkmıyor. Yani bu ürünü ekleme işi zaten tamamlanmış. Ama sistem şunları yapamıyor. Bakın üzerine geldiğim zaman söylüyor. Demek ki burada şunu yapabilirsiniz. Olanları eşleştirebilirsiniz. Olmayanları da yeni açtırmak istiyorsanız eğer biriminde herhangi bir sıkıntı yoksa, yani C62 adetse ki bu standart C62 bizim birim kodumuzdur. Program ilk yüklendiği zaman bile KGM'de kiloyu temsil eder bizim sistemimizde. Bunları da ekletelim. Bunların da hepsini işlem yap diye seçtikten sonra stok ekle hata düzelt diyorum ve ekliyorum. Bakın fark ettiyseniz ne oldu? Metro Gross Market'ten almış olduğumuz ürünlerin de hepsini istersek bizim sistemimizde yoksa ekletebiliriz. Veya bizde varsa adının üzerindeyken boşluk tuşuna basıp arayarak bulabilirdik. Bunu yaptıktan sonra bir önceki faturada olduğu gibi belge menüsünün içerisinde bakın buraya italik olarak geldi. Eklemek, çıkarmak, değiştirmek istediğiniz bir yer varsa, konumuna müdahale etmek istiyorsanız içine girip faturada istediğiniz değişikliği yaptıktan sonra sağ tık yapıp e-belge menüsünün içerisinde onu onayla diyebilirsiniz. Bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.